Medyada Sağlık Programı olarak sevgili Tamer Karadağlı'nın yanındayız. Kendisinin sağlık karnesini çıkaracağız. Benim tanıdığım kadarıyla çok parlak bir karne çıkmayacak ama yine de kendisine soralım. Ne dersiniz, çıkacak mı?
Valla çok çıkacağını zannetmiyorum. Hatta sınıfta bile kalabilirim ya da ikmale kalırım, öyle diyeyim. <laughs>
Peki, mesela önce beslenmeyle başlayalım. Nasıl besleniyorsunuz? Önce onu öğrenelim. Hani düzenli mi beslenirsiniz, et ağırlıklı mı, sebze ağırlıklı mı? Önce beslenmeyi öğrenelim.
Valla çok sağlıklı bir beslenme programım ne yazık ki yok. İşimden dolayı da yok. Çünkü eğer sette uzun saatler kalıyorsak gece 12'de bile yemek yememiz gerekebiliyor. Bunun dışında da ben evet et ağırlıklı besleniyorum.
Hatta biliyorum ki böyle brokoli, karnabahar gibi yiyeceklere bir ad verip onları da yemiyorsunuz diye biliyorum ama.
Küçük ağaçlar. Evet, o bayağı <laughs> ünlü oldu. Ya, ya ben sevmiyorum. Hani brokoli, karnabahar pişerken çok pis bir kokusu oluyor. Yani benim damak tadıma uygun şeyler değil onlar ve tabii tabii.
Çocuklar bunları dikkate almıyor.
Yani bu ben ne yazık ki alışmadığım için yemiyorum. Aslında çok sağlıklı. Aslında yememiz gerekiyor. Çünkü brokolinin de özellikle erkeklerde çok ciddi faydaları var. İlerleyen yaşlarda prostat için çok ciddi faydaları var.
Bakım deyince aklınıza mesela neler geliyor? Yani kişisel bakımınız için neler yaparsınız?
Yani kişisel bakım böyle kremdi, göz kremiydi gibi şeyler, öyle şeyler kullanmıyorum ben. Ama tabii ki eğer setim varsa ve makyaj yapılıyor yüzümüze, pudra sürülüyor, işte başka şeyler sürülüyor. Onları çıkardıktan sonra hani bir temizleyici mutlaka gerekiyor. Ama işte gözaltı kremi alayım, gözlerimin altına şey yapayım gibi bir bakım alışkanlığım yok. Ama kendime bakarım.
Peki bu kadar yemeğe düşkünsünüz, lahmacunun arasına kebapları sarıyorsunuz. Peki spor yapıyor musunuz?
Ben çok uzun yıllar spor yaptım gençliğimde. Daha sonra da bıraktım, sıkıldım.
İnsan spordan sıkılır mı? Ben sıkıldım. Her şeyi yüzdüm, 100 metre koştum, işte engelli, sırıkla atlama, o kadar çok şey, handbol oynadım. Lisedeyken, ortaokul lisedeyken, daha sonra Amerika'ya gittim. Lisede, Amerika'da Amerikan futbolu oynadım. Çok faal bir sporcuydum. Boks yaptım, işte yani bayağı ve ağır sporlar yaptım. Fakat son yıllarda spor yapıyor muyum? Hayır, yapmıyorum. Aslında vücudum da kendini bu yaşa kadar korudu. Ama tabii ki belli bir yaştan sonra artık kilo almaya başlıyor, vücut kendini bırakmaya başlıyor ve periyodik olarak belli şeylerin yapılması gerekiyor ama henüz yapmadım, yapmıyorum. Yapmam gerektiğini biliyorum ama yapmıyorum tembellikten. Çünkü eski kondisyonumu yakalayamayacağım korkusu oluyor. Ya o eskiden hani ben 10 kilometre koşardım, şimdi 100 metre koşamıyorum, nefes nefese kalıyorum. O da insanın moralini bozuyor ama zararın neresinden dönülse kârdır. Ona eğilmem gerektiğini biliyorum.
İnsanın fiziksel sağlığının yanı sıra psikolojik sağlığı da çok önemli. Peki motivasyonunuz düşük olduğunda, moraliniz bozuk olduğunda özellikle yaptığınız bir şeyler var mı?
Ben öyle çok morali bozulup böyle depresyona giren bir insan değilim. Yani problemlerle yüzleşir, onların üzerine giderim. Ama benim en büyük moral kaynağım kızım. Kızımla bir araya geldiğim zaman bütün dertlerimi unutuyorum zaten. Ve motosiklete biniyorum onun dışında. Hani motosiklet çok güzel bir terapi. Doktora gideceğime motora biniyorum, kendimi terapi ediyorum diyorum. Ama hakikaten böyle kafamı boşaltmaya faydası oluyor. Günlük dertlerden bir iki saatte olsa uzaklaşmanıza sebep oluyor. Bu benim için çok ciddi bir terapi. Ki sağlık her şeyden önemli. Yani şan, şöhret, yaptığınız iş, her şeyi bir kenara, en önemlisi sağlık. Yani Allah sağlığımızı kaybettirmesin ve çevremizdekilere aynı şekilde. Ciddi bir rahatsızlığım olmadı. Umarım böyle devam eder.
İnşallah. Allah kimseye göstermesin tabii.